Seni düşündüğüm zaman bütün nesnelerin üzerine aksediyor suretin. Seni bulamadığım zaman bahar gülüşünü gözyaşına teslim ediyor. Sessiz bir boşluk saklıyor her yanımdan ve şarkılar yarım kalıyor. Seni özlediğim zaman, seni özlediğim zaman bir ateş tam kalbimin üzerinde yanıyor. Tarifi mümkün olmuyor bu kederi bir şiire anlatmaya. Seni gördüğüm zaman ritmi değişiyor kalp atışlarımın. Bir sevinç ki sorma, başımdan aşağı dökülüyor. Seni düşündüğüm zaman bir bahar yeli alnımdan öpüyor. Seni düşündüğüm zaman kalbime beyaz kanatlı kuşlar tünüyor. Seni düşündüğüm zaman esmer bir tay gibi oluyor geleceğe dair heveslerim. Senin olmadığın zaman bu sarı sıcak Temmuz günlerim katran karası kesiliyor. Bir kasvet sarıyor tüm şarkıları. Masallar masumiyetini yitiriyor. Ruhuma kefenler giydiriyor zaman. O gün eğer ki sen yoksan, o gün eğer, eğer ki sen yoksan geçen her saniye ziyan. Her saniye.